Dostlar hepinize merhabalar. Videonun başında minik bir aksilik yaşadık çünkü ben OBS'i doğru düzgün ayarlayamamışım. Tam ortalanmamış. Gürkan abinin yarısı yoktu videoda. O da beni zincirleyip bodruma kitlemesin, kırbaçlamasın diye açıklama yapmak istedim. Umarım keyif alırsınız. İyi seyirler diliyorum. Selam dostlar, ne haber? Bugün Gürkan abiyle biraz dertleşeceğiz. Sohbet, muhabbet tarzı öyle sizin de hoşunuza gidecek bir içerik üretmeye çalışacağız. Gürkan abi nasılsın?
İyi morukçum, seni sormalı.
Çok şükür abi, iyi diyelim, iyi olsun. Kendimi yormak için Twitch'e başladım biliyorsun. <laughs> Bu sefer de bokunu çıkardım. Normal adamlar 3-4 saat yayın yapar, ben 10 saat yayın yapıyorum ki akşam yastığı düzlediğim zaman bayılayım diye. Güzel gidiyor, güzel. Yorucu ve iyi. Çok şükür.
Sabah gözümü bir açıyorum, Umut 3 saattir yayında. Oynadığı da Bedrettin Online. Lan diyorum. Müge Anlı falan izle bari izleyici gelsin, yok. Nerede babet çorap kokan oyun var, onu oynuyor.
Ya bilmiyorum, ben başka oyun oynayamıyorum ki. CS'yi zar zor oynuyorum zaten. CS'den benimki kötü oynuyorum diye kimse izlemez. Başka oyunda oynamıyorum. Gözlük yamuk. Başka oyunda oynamıyorum. Çünkü benim oyun kültürüm yok. Ben oyunu oynamaya oyun oynamaya koronavirüste başladım. 2020'de başladım. Çünkü evde çok boş vaktim vardı. Sonra kaza oldu. Yatağa düştük derken bilgisayar başından kalkmadık. Oyunların bilgisayarın başında buldum kendimi. LoL oynuyordum, Valo oynuyordum. BDO başladım, CS başladım. Başka da oyun bilmem ben yani. Diablo başladım bir ara. O da sarmadı. WoW başlayayım dedim. O da oynayamazsın dediler. Sarmazsın dediler. Onu da şey yaptık. En son Metin 2 indireceğim. Metin 2 oynayacağım akşama kadar.
Ne kadar komik.
Knight başladım, o da olmadı.
Oyundan önce ne yapıyordun, ergenken, lisede falan?
Lisede biz abi ne yapıyorduk biliyor musun? Okuldan kaçıp yüzmeye gidiyorduk. Siz yapmayın tabii bunu çocuklar. Bir bira içmeye gidiyorduk. Azer dinliyorduk. Müslüm dinliyorduk. Nerede itlik, kopukluk, serserilik varsa onu yapıyorduk. Tam bir maldım ya lisede. Tam bir maldım. Bilardo oynamaya gidiyor. Ne bileyim. Irmak kenarında çekirdek çitliyorduk. Kavga ediyorduk. Sen ne yapıyordun?
Tam mahalle abisi oluşmuşsun demek ki. Allah biliyormuş da sakatlamış seni.
Evet ya ben nasıl diyeyim sana? Kavgadan hep kaçtım. Şiddetten hep uzak durdum ama çevremdeki insanlar hep o tiplerdi. Ben de öyle bir ortamda büyüdüğüm için otomatikman öyle alıştım. Ama yine olsa yine mi? Hayır. Kendimi o ortamdan soyutlar. Gayet elit, beyefendi, kitap okuyan, öğrenen, pozitif bilimle ilgilenen bir insan olmaya çalışırdım. Okumadığım için de ayrı çok pişmanım. Okudum, üniversiteye falan gittim. Ama gitmiş olmak için gittim. Bir hukuk değildi okuduğum bölüm, bir tıp değildi. Çok pişmanım okumadığım. Belki başka bir bölümde olsaydım kaza yapmazdım gibi.
Ben oyun oynuyordum gene. Bir ara rapçi takılıyordum lisede. Gangsta, grafiti falan. Ama o da hep özentilikte kaldı.
Yapabildiğim de yoktu.
Ya grafiti dedin aklıma geldi. Sen grafiti yapıyormuşsun. Biz de sprey boya alıp özlü söz yazıyorduk duvara. Bir tane hatta vardı. Telefondaki fotoğrafları silmeseydim gösterirdim. Bir tane var fotoğraf öyle. Antalya Manavgat'ta Türk Beleni var, tamam mı? Orası değişti şimdi. Orası değişmeden önce orada bir tane trafo gibi bir şey vardı. Oranın üstüne yoluna koyama yok. Şimdi sana söverdim de sprey bit yazdık, nokta koyduk. Tamam mı? Sprey var oysa ki fantezi yapıyoruz işte. Kelime oyunu. Bir tane de şey yazdıydık abimle. Yoluna koyamadığım her şeyin nokta nokta koyayım yazdıydık. Öyle maldık işte abi biz.
Var o şerifler. Pü size.
Bir de lisede çok manitacılık kovalıyordum abi. Aşırı manitacılık kovalıyordum. Tipim falan da çok iyi değildi. Tam bir maldım ama ağzım çok iyi laf yapıyordu. Orada oraya, orada oraya falan hızlıydık. Ama lise zamanları ya. Bok gibi zamanlardı. Güzeldi ama bok gibi.
Ben girmiyorum o konulara, mimliyim.
Evet sen girme abi. Evet. Bu arada dün akşam uyuduktan sonra gözüm şişmiş. Sol gözümde şişlik var ve acıyor. Ne yaptıysam artık gece uyurken kendime. Gözüm her kırptığımda gözüm sızlıyor.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Çok naziksin. WhatsApp'tan konuşuyor olsak öl amık sakatı dersin. Burada geçmiş olsun. Eyvallah.
Yapabileceğim bir şey var mı kardeşim?
Burada videodayız diye böyle diyor beyler. İnanmayın inanmayın. Normalde ne yapayım amık? Siktir git. Annene ağla. Şaka yapıyorum şaka. Her zaman iyidir benim Gürkan abi. Her zaman ilgilenir benimle.
Ne diyeceğim? Bu benim dizi yayınlarına adam mı bulsak buradan?
Olabilir. Ama bizim gibi mal olması lazım Gürkan abi. Ama bu sefer de kalabalıktan millet diziyi izleyemez. Normalde ben çok konuşmak istiyorum dizide ama millet diziyi izleyemediği için bana küfretmesin diye konuşmuyor. Yoksa çok güzel boş yaparım bilirsin. Ana Remzi amcanın da gözleri renkliymiş. Ne kadar anormal değil mi arkadaşlar? Çünkü adam babası. Burnumu bir çektim, beynimin yarısı gittiydi. Nerede kalmıştık?
Paslaşacak biri olsa daha iyi makara döner. Bütün yayıncıların arkada konuşan salakları var, ben de özeniyorum. Benim bir tek Umut var, gerçi Umut 10 salak gücünde ama tek başına.
Şimdi üzülsem mi sevinsem mi bilemedim bunu ama iltifatın için teşekkür ederim. İltifat olarak algılıyorum abicim. Yani keşke senin de arkada konuşan 10 tane salağın olsaydı benden başka ama elde bu var. Yapacak bir şey yok. Başvuru mu açsak ne yapsak bu konu hakkında? <laughs> Salaklık başvurusu.
Ben baş salağım oğlum zaten. Çok eğlenceli oluyor aptal olmak.
Aptallık ve cahillik çok güzel bir şey. Ben cahillikten keyif alıyorum bu arada. Cahillik mutluluktur. İstiyorsan şöyle bir şey. Bak şimdi şu an geldi aklıma bak. Şöyle bir şey yapabiliriz. Şimdi bu Unlost ekibi falan böyle büyük yayıncılar, büyük abilerin ekipleri falan başvuru açıyor ya. Biz de sakat ekibi oluşturmak için bir başvuru tarzı bir şey açalım. Bir ekip kuralım kendimize. Nasıl fikir? Ama böyle gidip de liseli çoluk çocuk almayacağız. Böyle aklı başında ne kadar salak olsa da azıcık düşünebilen bireyler alacağız tabii. Nerede ne konuşmasını bilen, konuşması gerektiği. Mesela ben bilmiyorum. Daha önceki cümleyi kuramadım mesela.
Olur. Bir de videosunu yaparız. Çiçek gibi içerik. Ben her boku içerik olarak görmeye başladım zaten. Mesleki dezenformasyon.
Yüzüme bakıyor, insan görmüyor. Yatay zeka görüyor. Alnımda yatay zeka yazıyor değil mi abi?
Beğeni tuşu var alnında.
Ben bir de şey diyeceğim abi sana. Ben her sabah tartışmasız bak daha uyanalı en az bir 3 saat olmuştur. Saat kaç? 12.30. Her sabah böyle sanki 7 yıldır gripmişim gibi burnum akıyor, nefes alamıyorum. Şu anda da devam ediyor. Bu akşama kadar böyle akşam oluyor. Ancak uyumak için kafayı yastığa koyup öyle geçiyor. Ne bu anlamıyordum yani. Doktora da gittim. Vitamin falan da yazdı. Burun spreyi de aldım. Bilmiyorum. Beslenmeme falan da dikkat ediyorum. Uyku düzenim de değişti artık. Eskisi gibi değil. Sabahlamıyorum yani artık. Akşam uyuyorum. Sabah uyanıyorum. Çok garip. Asla geçmiyor bu burun akıntısı, bu akıntı. Ağzımdan nefes alıyorum sürekli. Sigaradan muhtemelen.
Tıkalı olsa etmet diyeceğim de.
Bak bu ya çok da içmiyorum artık eskisi gibi.
Sigara tabii.
Yok lan içiyorum. İçiyorum. Özellikle yayınlarda çok içiyorum. Ama engellemem lazım bunu benim ya. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Sigara içsem daha kötü, bu sefer konuşmayı unuturum.
Tütün iç. Sarmaya üşenirsen daha az içersin.
Sarmaya üşenirsem hiç saramam. Ben normalde sarma tütün yerine şey içiyordum. Makaronlu tütünler yerine şey içiyordum. Normal kendim Arap kağıdıyla falan yapıyordum. Elimle yapıyordum. Şimdi benim eller eski fonksiyonunu yitirdi. Kendim sigara saramıyorum asla. O zaman hiç içemem. Babama falan sardırmam gerekir. Bu sefer hiç içemeyiz.
He anladım.
Bir şey diyeceğim sana.
Daha iyi oğlum içme. Bu arada dizi izleme yayınlarını da duyuralım. Çarşamba hariç saat 5'te.
Çarşamba hariç saat 5'te. Ben de ilk defa duydum bu arada. Arkadaşlar bilginiz olsun. Çarşamba hariç saat 5'te her gün Leyla ve Mecnun izliyoruz. Arkada ben boş yapıyorum. Ara sıra böyle büyük abiler geliyor ziyarete. Onlarla ilgili konuşuyorum falan. Bazen dizi hakkında engin bilgilerimi konuşturuyorum. Çok güzel izlerim.
Yalancı Totoş izliyoruz ye 4 gündür.
Ya izliyoruz izliyoruz da ben çarşamba hariç olduğunu bilmiyordum. Mesela pazar günü izlemedik. Pazar izledik. Arada sırada da izlerken uyuyakalıyorum ben. Horluyorum arkada Discord'da.
İzlemedik o zaman pazar da hariç.
Bir de yalancı Totoş diyor bana. Ölürsem anlarsın kıymetini.
Kötüye bir şey olmaz.
Kötü değilim ki ben abi ya. Ben sabahtan akşama kadar yataktan kalkmayan, sadece oyun oynayan, gariban bir sakatım abi ben. Kötü değilim ki. Neden bana kötü dedin abi? Biraz daha ajitasyon yaparsam Pollyanna'ya döneceğim. Yok kırmızı başlıklı kız.
Ağlama Azer Bülbül.
Yayınlarda da zaten entel dantel adamlar geliyor. Azer Bülbül açamıyorum. Azer Bülbül açıyorum. Hareketli bir şey açsana, hareketli bir şey açsana. İçimizi kararttın, hareketli bir şey aç. Ya kardeşim ben Azer Bülbül dinlemek istiyorum ya. Ben Azer dinlemek istiyorum. Azer dinleyerek oyun oynamak istiyorum ben. Neyse onları kırmıyorum. Hemen açıyorum. Yayınlarda zaten Azer'i çok nadir dinliyorum. Yoksa kimse izlemez ki.
Yayın açıyorsan ayak uyduracaksın paşa.
Evet maalesef öyle. Gavs ilahisi var. Onu çok seviyorum. Onu sadece Gürkan abi istediği zaman açıyoruz. Gürkan abi geliyor böyle masaya vuruyor. Şak diye.
Hemen açıyoruz o ilahi. Aç lan diyor, sakat diyor, dinleyelim diyor.
Abdülkadir Geylani benim favorim.
Benimki de geliyor, geliyor. Gönlümün sultanı şeyhim geliyor. O benim en sevdiğim.
Adamlar güzel şarkı yapıyor aga.
Evet.
Yalan yok. Dile dolanıyor.
Evet, ezberlemişim baksana abi, 10 numara 5 yıldız. Sözleri falan değil, fazla konuşup onu üzmeyin diyor yani. 10 numara sözler gayet anlamlı. Didaktiklik 10 üzerinden 10. Dünyaya bir daha gelsem menzilci olurdum arkadaşlar bu.
Asası elinde nurlar yüzünde. Derdimin dermanı Seydam geliyor.
Ah, ciğerim yanıyor, ciğerim ciğerim her dinlediğim zaman. Bir sigara yakıyorum, izliyorum öyle ekranı. Aşk acısı çeken tosbağa gibi aynı.
Şimdi ol oğlum o zaman. Doğuştan değil ki menzil.
Abi ben oraya gidemem ki. Şeyhin benim yanıma gelmesi lazım. O da ayıp olur şeyhin. Koskoca şeyhin. Öyle şey olur mu ya?
Git şey seni bir badelesin kendine gel.
Olabilir, hissetmiyorum zaten. Biraz daha ileri gidersek çok çirkinleşecek konu, linçleneceğiz, dur abi.
Neyse halkın bir bölümünün değerlerini aşağılamaktan paket olmayalım.
Evet. Evet, sonra halkı ne nefrete sürükleyici şeyler falan yapmak. Biz kesinlikle öyle. Biz her görüşe saygı duyan insanlarız arkadaşlar. Kesinlikle. Şeyhe de saygı duyuyoruz. Putpereste de saygı, Zerdüşt'e de, herkese saygı duyuyoruz. Sadece Türkiye'de menzilci olmanın artı yönleri var yani.
Bu sabah video attım ya etkileşim düştü hayat bitti diye.
Evet abi.
Millet üzüldüm sanmış lan.
Üzülmedin mi? Kim olsa üzüldü şimdi. Yeme bizi Gürkan abi. Etkileşim güzel bir şey çünkü. Her ne kadar umursamaz olsak da üzülürüz yani.
Sence umrumda mı oğlum? Daha dün kokkolo diye shitpost attım.
Biliyorum biliyorum umurunda olmadığını da yine de bir ne oluyor falan demişsindir ama öyle üzülecek kadar da değildir.
Yok abi. Ben bizim kitleden inanılmaz memnunum. Çok dolu dolu insanlar. İyi ki varsınız agalar. Cansınız.
Bizim kitle güzel. Tabii ki her zaman her kitlede olduğu gibi bazı enayiler çıkıyor ama çoğunluk IQ seviyesi yüksek insanlar. Allah razı olsun. Teşekkürler Gürkan abi takip ettiğiniz için. Belki de Türkiye'deki bizim kafada olan insan sayısı bu kadardır. O yüzden etkileşim düşmüş. Bilemeyiz.
Yok oğlum. Sessiz ama çok var bizden. Daha bir sene olmadı ayrıca tanınalı. Daha çok yolumuz var, kazanıyoruz.
Doğru. Buradayım ve buradayım. Siz de buradasınız. Ayaklarıma yatan kedi daha iyi siyaset yapıyor.
Bir de benim için manevi kazanımları tahmin edemezsiniz. 10 senedir izlediğim adamlar dostum oldu. Jaho'nun, Levo'nun, Swagi'nin chatinde VIP oldum. Çok kıymetli şeyler bunlar benim için. Efe abim biliyorsun zaten, çok hakkı geçti. Bakmayın yani inanılmaz mutlu edici şeyler bunlar benim için.
Kazanımlar çok iyi abi bu arada. Düşünsene, takip ettiğin insanla kanki oluyorsun. Çok eğlenceli bir şey. Mesela ben de öyleyim. Seni takip ediyordum, şimdi kanki olduk.
Aynen öyle. Hiç tanıyamayacağım insanlar da tanıdım. Süper şeyler bunlar.
Evet. Gayet güzel kazanımlar bence de. Biraz önce sen konuşmadan önce dalmışım şöyle. Sen konuşmaya başladın.
Ya böyle tepki verdim bir. Korktum tamam, dalmışım böyle boş boş ekrana bakıyordum. Bir şey düşünüyordum. Şöyle yapıverdim. İrkildim bir. Normalde hep gülerim.
Neyse, duygusal topaça bağlamadan kaçalım.
O yüzden hemen değiştirdim konuyu zaten. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle biz Gürkan abiyle doğaçlama boş yapıyoruz. Bu arada kurgu falan yok, bilginiz olsun. Ağzımıza ne geliyorsa konuştuk. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Etkileşimleri toparlayalım. Üzülmüyorum diyor ama bence içi kıpır kıpır. Allah'a emanet olun.
Öpüyorum gıdınızdan. Hoşçakalın.